Batuhan mı? Adem mi? Yoksa Volkan mı? Bakın bu üç isimden hangisi Survivor'a veda ederek yarı finalde Survivor iki bin yirmi beş sezonunu üçüncü olarak tamamlayacak? Yarı final düello eşleşmeleri. Bakın Survivor'da yarı finalde elenen ve büyük finali maalesef ki bir günle kaçıran isim kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi koskoca Survivor iki bin yirmi beş sezonunun şampiyonu yarın belli olacak. Arkadaşım sence bu sezonun şampiyonu kim olur? Düşünceni yorumlarda sebebiyle birlikte yazmayı unutma. Şimdi gelelim düello eşleşmelerine. Yarışmacıların sayıları çiftken bu çok kolay. İkili ikili eşleştiriliyor ve ondan sonra kaybedenler kendi aralarında yapıyorlar ve tekrardan sonuncu olan eleniyordu. Fakat şimdi sadece üç kişi kaldı. Bu yüzden tüm yarışmacılar birbirleriyle defalarca kere oyunlar oynayacaklar. Siz de fark etmişsinizdir ki iki bin yirmi dört sezonu gerçekten final anlamında çok kötüydü. Yarışmacılarla izleyiciler arasında hiç neredeyse fark yok. Yarışmacılar rahat ve doğru düzgün koşamıyorlardı bile. Fakat bu sene organizasyon gerçekten de mükemmel olmuş. Ve izlemesi de bir o kadar keyif veriyor. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Bu üçlünün tüm analizlerine tek tek baktığımız zaman Batuhan sayı olarak performans birincisi, ondan sonra Adem ve ondan sonra eksi puanlarla Volkan geliyor. Daha önce Volkan ve Adem defalarca kere oyuna çıktılar. Volkan'la Batuhan da keza öyle. Fakat Volkan bu ikiliden neredeyse hiç oyun alamadı. Arada sırada tek tük oyun kazansa da hiçbir şekilde bir seri yapamamış. Yani mesela düelloda karşılaştıkları zaman beş oyunu alıp tamamen namağlup hiçbirini yapamamış. Ne Adem'i ne Batuhan'ı. Ve bu iki isimden de neredeyse hiç oyun alamayan Volkan, bence net bir şekilde Survivor'ın yarı finalinde iki bin yirmi beş sezonunda üçüncü olarak veda edecek. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.